Bir önceki videomuzda kabir hayatının yani berzah aleminin gizemli kapılarını aralamış, ruhların o sessiz bekleyişini tüm detaylarıyla konuşmuştuk. Ancak her bekleyişin bir sonu, her mola yerinin bir ayrılış vakti vardır. Şimdi kabirlerdeki o uzun sessizliğin bozulacağı, zamanın ve mekanın tamamen silineceği o asıl büyük aşamaya geçiyoruz. Kabirlerin artık saklayacak bir şeyi kalmadığında ve dünya hayatı koca bir rüyadan ibaret kaldığında bizi neler bekliyor? Berzah perdesi yırtılıyor ve insanlık tarihinin en dehşetli, en görkemli uyanışı başlıyor. Hazırsanız ve abone olduysanız şu an başlıyoruz. Her şey tek bir sesle, kainatı sarsan o muazzam nidayla başlayacak. İsrafil aleyhisselam, Allah'ın emriyle sur denilen o dehşetli alete ilk kez üfleyecek. Bu ilk üfleyişle birlikte göklerde ve yerde ne varsa müthiş bir sarsıntıyla sarsılacak. Kur'an bu anı sakka olarak adlandırır. Zümer suresinde buyurulduğu gibi, sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi cansız yere düşer. Bu sadece canlıların ölümü değildir, bu tüm evrenin tasfiyesidir. Dağlar yerinden oynayıp hallaç pamuğu gibi atılacak, denizler fışkırtılıp kaynatılacak ve yıldızlar birer birer dökülecek. O gün güneş dürülüp karartılacak ve bildiğimiz tüm fizik kuralları yerle bir olacak. İnsanlık kabirlerinde ruhani bir bekleyişteyken kainat koca bir sessizliğe bürünecek. Ardından ikinci üfleyiş gelecek. Bu bas yani yeniden diriliş anıdır. Sura ikinci kez üflendiğinde toprak altındaki her bir zerre, her bir hücre Allah'ın izniyle yeniden inşa edilecek. Yasin suresi o anı şöyle tarif eder. Sura üflenmiştir, bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşuyorlar. İnsanlar kabirlerinden kalkarken sanki sadece bir günün birkaç saati kadar uykuda kalmış gibi hissedecekler. Şaşkınlık ve korku içinde birbirlerine bakıp bizi yattığımız yerden kim kaldırdı diye soracaklar. Müminlerse huzurla cevap verecekler. İşte bu Rahman'ın vaat ettiğidir. Dirilişten sonra artık kaçış yolu kalmamıştır. Tüm insanlık beyaz, tertemiz ve daha önce üzerinde hiç günah işlenmemiş geniş bir meydanda toplanacak. Bu olaya haşir, toplandıkları yere ise mahşer meydanı denir.
Mahşer günü çok çetin ve uzun bir gündür. Güneşin insanlara bir mil yaklaşacağı ve herkesin dünyadaki amelleri kadar kendi terinde boğulacağı o gün, annenin evladından kaçtığı, kardeşin kardeşi tanımadığı bir gündür. İnsanlar o dehşetli bekleyişten kurtulmak için peygamberlere koşacaklar. En sonunda makamı Mahmud sahibi Peygamber Efendimiz aleyhisselam secdeye kapanacak ve Allah'ın izniyle büyük şefaat süreci başlayacak. Gök yarıldığında melekler saf saf inecek ve Rabbimizin arşı sekiz melek tarafından taşınarak hesap meydanına getirilecek. Artık mutlak adalet vaktidir. Kimse için haksızlık söz konusu değildir. Gizli saklı hiçbir sır kalmayacak ve her şey ortaya dökülecektir. İnsanlara dünyada yaptıkları her şeyi kaydeden amel defterleri dağıtılacak. Müminlere defterleri sağ taraflarından verilecek ve onlar sevinçle işte defterimi okuyun diyecekler. Ancak günahkarlar ve inkar edenler defterlerini sol taraflarından veya arkalarından alacaklar ve eyvah bize, bu nasıl bir deftermiş ki küçük büyük hiçbir şeyi bırakmadan sayıp dökmüş diye feryat edecekler. Defterlerin ardından mizan denilen ilahi terazi kurulacak. Bu bizim bildiğimiz terazilere benzemez. O adaletin ta kendisidir. Enbiya suresinde buyurulduğu gibi, biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar dahi olsa, onu getirip ortaya koyarız. İyilikleri ağır gelenler ebedi bir kurtuluşa erecekler. Kötülükleri ağır basanlarsa derin bir hüzne boğulacaklar. Hesabı bitenleri bekleyen son büyük engelse Sırat Köprüsü'dür. Cehennemin üzerine kurulmuş kıldan ince, kılıçtan keskin o yol. Hadis-i şeriflerde anlatıldığına göre herkes dünya hayatındaki imanı ve ameli kadar bir nurla bu köprüye gelecek. Kimileri oradan şimşek hızıyla geçecek, kimileri rüzgar gibi esecek, kimileri koşarak veya yürüyerek karşıya ulaşacak. Ameli zayıf olanlarsa sıratın üzerindeki kancalara takılacak veya emekleyerek geçmeye çalışırken aşağıya, yani cehenneme düşecekler. Müminlerin nuru önlerini ve sağlarını aydınlatırken, münafıklar nur isteyecek ama onlara artık çok geç denilecek. Sıratı başarıyla geçenler için son durak artık huzurdur. Onlar cennetin kapılarına vardıklarında melekler tarafından "Selam size, tertemiz geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere buraya girin" diye karşılanacaklar. Orada ne bir korku ne de bir hüzün vardır.
Cennet ehli köşklerinde sevdikleriyle beraber nehirlerin kenarında ebedi nimetler içinde yaşayacaklar. En büyük mükafatsa Allah'ın cemalini görmektir. Diğer taraftaysa dünya hayatını heba edenlerin varacağı cehennem vardır. Orada ölüm de yoktur ki kurtuluş olsun. Ölümden sonraki bu büyük yolculuk aslında bugün attığımız adımlarla şekilleniyor. Kabir bir son değil, ebedi hayatın sadece ilk durağı ve bir bekleme odasıdır. Gerçek uyanış mahşer sabahıdır. Peki siz o sabah uyandığınızda elinizdeki defterin hangi taraftan verilmesini isterdiniz? Bu yolculuğa ve o büyük hesaba hazırlıklı mısınız? Unutmayın ki bugün amel var, hesap yok, yarınsa hesap var ama artık amel yok. Yolculuğunuzun sonu cennet olsun.